İyi günler kıymetli arkadaşlarım. Tarih 16 Ocak 2023 Pazartesi, 16:15. Bu hafta tamamlanan maçlara baktığımızda, 13 Ocak Cuma 19 Kayserispor 4, Sivasspor 1, 13 Ocak Cuma 20 Galatasaray 4, Hatayspor 0, 14 Ocak Cumartesi 13:30 Antalyaspor 2, Giresunspor 2, 14 Ocak Cumartesi 16 Konyaspor 1, Beşiktaş 2, 14 Ocak Cumartesi 16 Adana Demirspor 3, Ankaragücü 1, 14 Ocak Cumartesi 19 Trabzonspor 1, Başakşehir FK 0, 15 Ocak Pazar 13:30 Ümraniyespor 0, İstanbulspor 2, 15 Ocak Pazar 16 Kasımpaşa 2, Fatih Karagümrük 2, 15 Ocak Pazar 19 Gaziantep Futbol Kulübü 1, Fenerbahçe 2. Önümüzdeki maçlara baktığımızda, 20 Ocak Cuma 20 Adana Demirspor, Giresunspor, 21 Ocak Cumartesi 16 Kasımpaşa, Başakşehir FK, 21 Ocak Cumartesi 19 Galatasaray, Antalyaspor, 22 Ocak Pazar 13:30 Gaziantep Futbol Kulübü, Sivasspor, 22 Ocak Pazar 16 Alanyaspor, Fatih Karagümrük, 22 Ocak Pazar 16 Kayserispor, Beşiktaş, 22 Ocak Pazar 19 Trabzonspor, İstanbulspor, 23 Ocak Pazartesi 20 Ümraniyespor, Fenerbahçe, 23 Ocak Pazartesi 20 Konyaspor, Ankaragücü. Dinlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere.